Son dönemlerde popülaritesini hızla arttıran sosyal medya platformu Twitch nedir? Twitch, elektronik spor ve video oyunu odaklı canlı yayın platformudur. Dijital oyunların canlı olarak izlenmesi için daha çok oyun yayıncılarının kullandığı bir platform olarak popülaritesini hızla arttırmaya, günümüzde daha çok kullanılmaya devam ediyor.
E-spor karşılaşmaları, büyük turnuvalar ve bireysel oyunlarda izleyiciyle birebir etkileşim imkanı sağlayan geniş bir platform olarak karşımıza çıkıyor.
Platform Haziran 2011'de Justin Kan ve Emmett Shear tarafından kuruldu. Önce Justin TV'nin yan ürünü olarak sunulan site kısa sürede büyümesinin ardından Twitch TV olarak yayın hayatına devam etti. Milyonlarca kullanıcıya geniş bir yelpazesi olan Twitch gün geçtikçe büyümeye ve daha da yayılmaya devam ediyor. Twitch Türkiye'de en fazla takipçisi olan bazı yayıncılar Elraenn, Kendine Müzisyen, Jahrein, Vıtıcın, Hype, pqueen ve Elwind gibi isimler bulunuyor. Twitch nasıl kullanılır? Twitch hesabı nasıl açılır? Platformda canlı yayın nasıl yapılır? Gelin detayları hep birlikte öğrenelim. Özellikle LoL yayınları ile kısa sürede popüler olan Twitch platformu, oyun yayıncılarının canlı yayın yaparak para kazandığı bir platform olarak günümüzde popülerliğini sürdürüyor. E-spor içerikleri, video, müzik, oyunlar gibi birden fazla kategoriyi bünyesinde barındırıyor. Bu alanlardan herhangi birinde yayın yapmak isteyen kullanıcılar telefonlarından ya da bilgisayarlarından istedikleri kategoriyi seçip canlı yayınlarını oluşturabiliyorlar. Twitch'te canlı yayın yapabilmeniz için ilk olarak bir Twitch hesabınızın olması gerekiyor. İsterseniz Facebook hesabınızla da kısa sürede ve kolay bir şekilde Twitch hesabı açabilirsiniz. Dikkat edilmesi gereken ilk husus, her sosyal medya platformunda olduğu gibi kullanıcıların ilk baştaki giriş bilgilerini doğru ve eksiksiz bir şekilde girmesi gerekiyor. Eğer Twitch yayıncısı olmak istiyorsanız bir takım ekipmanlara ihtiyacınız var. Bunlardan ilki tabii ki mikrofon ve kamera. Bunun yanı sıra Twitch yayını açmak için bilgisayarınızın donmadan kaynaklı problemlerinin önüne geçilmesi gerekiyor. Yayınınızın kullanıcılara sorunsuz bir şekilde ulaşabilmesi için internetinizin iyi bir upload hızına ulaşması gerekiyor. Çünkü donma sebebiyle izleyiciler tarafınızdan kanalınızdan uzaklaşma ve yayınınızdan çıkma gibi bazı problemlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Twitch üyeliği oluşturup sayfanızı açtıktan sonra masaüstü yazılım programı olan OBS'i bilgisayarınıza yüklemeniz gerekiyor. Böylelikle oyun görüntülerini kolaylıkla kaydedebilir ve yayına aktarabilirsiniz. Twitch yayınınız sırasında izleyicilerle sohbet edebilir, onların sorularına cevap verebilirsiniz. Siz değerli izleyicilerimiz son dönemde artan Twitch kullanımı hakkında neler düşünüyorsunuz? Türk yayıncılardan en çok kimleri takip ediyorsunuz? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.